Arkadaşlar, bugün ayı oyununda Backrooms'a gideceğiz. Arkadaşlar, bir tane çocuk oyununun içinde Backrooms'a gitmek biraz korkutucu değil mi sizce? Neyse arkadaşlar, Hamza şu yukarıda şimdi yapıyor.
Ve geçtim.
Arkadaşlar, şimdi reklam bizim suçumuz değil.
Reklam.
Hemen bu sefer iki kişilik yapıyorduk. Bazı YouTuber'lar tek başına Backrooms'a gidiyoruz. Biz iki kişi. Bakın arkadaşlar, Backrooms'tayız.
Bir tane bizi izleyen bir tane bir kişi varmış.
Evet arkadaşlar.
Ömer, korkuyorum, gel yanıma.
Ay,
Ömer, şakasız bu arada.
Arkadaşlar, yani bir tane ayı oyununda Backrooms biraz korkutucu bence.
Ben gözümü kapatacağım.
Neyse arkadaşlar.
Ömer, yanıma gel.
Gösterdiğimize göre abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.